Merhaba arkadaşlar, Kafadar Oyunları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Ee, yanımda Nihat var. Ee, ama müsait değil şu an. Arkadaşlar bir de oda baskını oldu. Şey oldu. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Nihat konuş istersen biraz. O da arkadaşlar aşağıdan konuşacak. Bir daha, yani inşallah bir de olmaz. Bir de olsa videoyu temelli kapatırım. Ee, Nihat bugünkü konumuz ne kanka? Allahu Ekber. Uf çok güzel. Uuu çöle geldim. Nihat aga konuş biraz da video sıkıcı olmasın. Alttan konuş alttan. Mikrofonu açarsan batarız. Nihat. Bakmayın orada. Nihat sende kaç tane şey var? Koyun. E, koyun diyorum. Neydi lan onun ismi? Yün. Oğlum Nihat niye ses vermiyor? Bu arada arkadaşlar e, video şey olacak. E, yani böyle survival'ları şeydir çekeceğiz. İşte aslında kanalın ilk başında çekmeye başladım, başlamak lazım ama biz ilk videomuzu kanal tanıtımıyla başladık. Bu arada arkadaşlar ben Happy Wheels çekmiştim. Ee, bu arada Survival'ın daha hızlı videolarına gelmek istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Like tuşuna basın. Ye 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 ye. Ha efendim.
Lan o kim? Tövbe estağfurullah. Bugünkü konu alalo sırrın. Bugünkü konu ne işte? Ha evet arkadaşlar, doğru dedim. Evet arkadaşlar, kanalımız dokuz abone. Yeah, yuppi, come on baby. <laughs> E, aga bende kırk bir tane. Uuu. Aga sen şöyle küçükten böyle bir şey e, yer hazırlasana. Ben de şurada hemen kazma yapayım bir tane kendime. Ben ne yapıyorum? Ece, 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 hemen oradan çıkma. Şimşek. Özür dilerim kanki. Dövme abi. Vurma. Oğlum taştan yapsana. Kır bir tane daha bana gel. Yes. Bir tane daha kır. Yes. <laughs> Yalaka şov. Arkadaşlar bir de e, on aboneye özel bir video çekeriz değil mi Nihat? Kömür sen topla lan bana orada. Her neyse. Kömür kazıyorum ve tecrübe kazanıyorum. Nihat, senin en sevdiğin sayı ne kanka? Nihat. Nihat Afk. Kafir. Evet. Loris'in hacker. Arkadaşlar bir de İngiliz bir yani İngiliz bir adam e, bizim kanala yorum yapmış. Demiş ki videolarınızı çok güzel çekiyorsunuz. Çekiyoruz. Vallahi biz de biliyoruz. Çok mu güzel çekiyoruz, çok mu kötü çekiyoruz bilmiyorum. İşte elimizden gel geldiğince iyi yapmaya çalışıyoruz yani. Ee, dediğim gibi on abone özel bir çekiliş yapacağız. Yani yaparız büyük bir ihtimal. Yapamayabiliriz. Hmm. Göstereyim. Arkadaşlar ne diyecektim ben ya? Al işte. Ha, bu videoda biraz kasma olabilir. Çünkü Nihat, oğlum Nihat niye yok? Ben de şuradan kuş bakışı yapayım. Allahu Ekber. Şerefsiz ya. A F K dedik, bağrına bastık. Çocuk cin çıktı valla.
Nereye gitmiştin? Sıçmaya değil mi? Sıçan kurt. Nereye gittin? İşemeye. Allah'ım ben videodayım. Ne diyorsun? Sten. Gel, gel, gel. Oğlum, ben sana vuramıyorum. Hack mi açtın Nihat? Dedi. Tamam aga yeter bu kadar ya. Torçları şuraya koy. Koy. Al işte ben bu kadar cenametim. Suya düşeceğim diye toprağa düşüyorum. Sıçarım oyununu ya. Ben gidiyorum. <laughs> Fantasy game. Ay batıyor. Ay ay batıyor. İki metre havaya uçuyorum lan, çok zevkli. <laughs> Annesi lan. Batıyor. Wait wait. Görüyorsunuz. Bakınıyor. Ve hatta kazıyor. Bilinmiyor. İyi. Görüyor mu lan beni? Görünüyor mu lan? Burayı terk ediyorum. Arkadaşlar bir de ben neden Steve'im onu anlamıyorum. Ee, çok komik. Al işte diyor. Al işte. Al işte. Neler diyorum ben ya. Anne. Torç koy. Ne şunları kıracağız mı? Arkadaşlar birazdan oda baskını olabilir. Ne sekiz dakika olmuş ya, kapatalım mı? Arkadan Nihat sen arkadan ses geliyor mu? Ha, iyi var. Ben baltayla koz... Bak. Dur şunu da. Üç. Oğlum şunu da kırsana böyle güneş çarpsın. Arkadaşlar bir de videolar aksıyor. Aksıyor dedin o halen çok güzel. Arkadaşlar.
Aga on dakika yani on bir on iki dakika oldu mu kapatırım. Lan ne yapıyorsun? He, lüks seviye yapacağız değil mi? Allah'ım. Öyle bunu niye yaptın lan üzül. Vurma bak. Ben vuramıyorum zaten hepsin. Kapısız yerden mi çıktın Nihat? Böyle işte. Eee Aga on dakika oluyor, ben kapatıyorum videoyu yavaş. Kapatayım mı? Kapatayım. Oğlum çok karanlık. Torç koy diyorum sana. on dakika oldu zaten şu an. Oh yarabbim şükürler olsun sana. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Niye söyleyeceğim bir şey var mı? Kafa salla. Anne söyle. Kesin bir şey yazıyordun ama kötü bir şey. Oğlum her videonun başında videosuz kalmayın demekten bıkmadın mı? Ya niye senin simetriğine sıçayım ben ya? Bu ne oğlum? Burası dört kare, burası altı kare. <laughs> Her neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.